Yazayım şuraya arkadaşlar. Hemen hatırlatalım. A, B ise burası A K ise burası B K olur arkadaşlar. Tamam. Bir de şu bilgiyi bize vermiş arkadaşlar. Alfa artı da yüz yirmi eşit olduğunu biliyoruz. O zaman burası ne oldu? altmış oldu. O zaman burası ne oldu? altmış olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Hocam tamam, buraya kadar sıkıntımız yok. Artık bundan sonraki işlemimiz arkadaşlar geometrik işlem olacak. Ben şu üçgeni şuraya alayım. Küçük çizeyim arkadaşlar. İzleyin şöyle. yüz yirmi burası. Şunu şöyle bir dik üçgen oluştursam. Bir dik oluştursa burası altmış. Şurası doksan derece. Şurası altı. Şurası on iki. Burası yüz yirmi, burası altmış oldu arkadaşlar. Şurası ne olur o zaman? otuz olur. Hocam doksan karşısı on iki, otuz karşısı ne olur? Şurası da altı oldu arkadaşlar. Hocam burada altı ise